Selam arkadaşlar. Bugün gece kolajen bakım kremimin tarifini veriyor olacağım sizlere. Bunun için ihtiyacınız olan dört tane yağ var. Bir tanesi zeytinyağı. Ben bunu kendi evimde kullandığım zeytinyağı. Bildiğim bir yerden soğuk sıkıma yakın sıkılan, iyi zeytinlerden yapılan bir zeytinyağı. Sizin de muhakkak vardır evinizde kullandığınız, marketten almadığınız, iyi olduğunu bildiğiniz bir zeytinyağı. Onu kullanıyor olun muhakkak. Market zeytinyağlarını kullanmayın. Onun dışında e, susam yağımız, badem yağımız ve lavanta yağımız var. E, bunların da aktardan bulabilirsiniz. Yalnız bunları alırken şuna dikkat ediyor olun. Soğuk sıkım oluyor olması önemli. E, soğuk sıkım rica edin muhakkak. E, bir adet de kutuya ihtiyacımız var. Bu tarz bir kutu alabilirsiniz. Bunu sanırım e, Watsons'tan almış olabilirim. Böyle bir şey. Kapaklı krem kutusu gibi. Rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz. Ya da evinizde boş krem kutusu varsa onunla da yapabilirsiniz bunu. Onun haricinde bir huniye ihtiyacınız olacak. Ee, yani şey, bunda çok ihtiyaç yok ama damlamaması adına ya da kullanacağınız şişe buna benzer bir şey olursa e, damlamaması adına huni de e, önemli bir e, yardımcı bu işlemi yaparken. E, şimdi başlayalım. Ne kadar ölçüyle koyuyoruz? Her birinden aynı oranda koyuyor olmanız lazım. Ben genelde beşer damla beşer damla koyuyorum. Çok fazla yapmıyorum. Bittikçe yeniden yapıyorum. Çünkü bunun içinde lavanta yağı var. Lavanta yağının kokusu açık kaldıkça uçuyor maalesef. Esansının uçmaması adına az az yapıp sık sık değiştirip yeniden yapıp kullanıyor olmanız önemli orada. O yüzden siz de benim gibi beşer damla beşer damla yapabilirsiniz. İlla huni kullanmanıza gerek yok böyle bir şişeniz varsa. Ama ben yine de kullanıyorum etrafa dökülmemesi için. Şu an benim elimde bittiği için C ve E vitamini serumu ekleyemiyorum. Ya da evinizde varsa ben bazen şey de yapıyorum. Evde hap halinde bitkisel C vitaminim olduğunda onu da ezip bunun içine karıştırabiliyorum. Tamamen sizin tercihiniz. Ya da serum olarak da alıp ekleyebilirsiniz. Eklenebilir yani. Yalnız şöyle bir şey var. Bunları e, kullanmadan önce cildinizin e, buna alerjisi olabilir. E, bunu denemek adına önce vücudunuzda, elinizde bir yere hafif, hafif olarak sürüyor olun. Bir deneyin.
Herhangi bir alerjen bir durum söz konusu olacak mı? Eğer olmazsa yüzünüze uyguluyor olun. Yalnız bunu her kullanımda karıştırıyor olmanız lazım. Çünkü yağlar birbirinden ayrışıyor. Gece yatmadan önce sürüyorum yüzüme. Yatmadan bir yarım saat önce bunu iyice karıştırdım. Ne kadar kullanıyorum? E, oranım şöyle: birer damla e, sol yanağıma, bir damla sağ yanağıma, alnıma ve çeneme olacak şekilde aslında yüzüme sürüyorum. E, burun küçültme ve kırışıklıkları yok etmekle ilgili bir video paylaşmıştım. Burun videosu iki olarak. Orada bundan da bahsetmiştim. Bu ürünü kullandıktan sonra muhakkak bu ürünle açıp son ayarına getirip yukarıya doğru, cildinizin yukarısına doğru, onu e, burada bir yere paylaşıyor olacağım. O tarafa doğru e, yapıyor olmanız önemli. Onun haricinde zaten e, bu işlemi yaptıktan sonra o anda da fark edeceksiniz ki yüzünüz inanılmaz yumuşak oluyor. Fakat bir fark edeceğiniz nokta da var. Bu e, aletle uyguladığınızda kırışıklıklarınızın yok olduğunu, cildinizin daha e, gergin olduğunu, sabah uyandığınızda ise hem o gerginliği, dinçliği, genç e, bir cildi fark ediyor olacaksınız. O yüzden lütfen bunu kullanırken muhakkak bunu da kullanın. Bu olmayan arkadaşlar, e, ben bir arkadaş sordu bunu aldığım e, linki. Ben onu yorumlarda paylaştım burun videosu iki e, paylaşımımda. Lütfen oraya bakın. Ben bunu otuz T L'ye aldım. Çok yüksek bir rakam değil. Ama yine de yok veya almak istemiyorsanız elinizde masaj olarak da uygulayabilirsiniz bunu yaparken yüzünüze. E, iyice yedirebilmek, cildinizin daha sağlıklı olabilmesi için muhakkak masaj yapıyor olun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü devamında birçok video paylaşacağım. Şimdi bunun arkasında e, arkasından çatlak videosu ile ilgili bir video paylaşacağım size. E, çatlak videosu nedir? E, vücudunuzda işte e, kış aylarında kuruluk oluyor mu siz de bilmiyorum ama birçok kişide kuruluk oluyor vücutta. E, cilt losyonları, kremleri kullanıyor olabilirsiniz. Ama işe yaramadığını zaten siz farkındasınızdır. Çünkü ne kadar sürerseniz sürün, evet, e, duştan çıkıyorsunuz, vücudunuza losyonu sürüyorsunuz. Aradan bir beş dakika sonra, on dakika sonra o losyon kendini çektiğinde cildinizde hiçbir şeyin kalmadığını, yumuşaklık olmadığını, bir yenilenme olmadığını fark edeceksiniz. Ki fark ediyorsunuzdur da. E, çünkü o kadar içindeki e, özler o kadar seyreltilmiş ki bir e, vücudunuz yararını görmüyor. Ee, onun haricinde hamilelerde çatlaklar çok yoğun oluyor biliyorsunuz. Özellikle altıncı yedinci aydan sonra. Bu çatlakların olmaması adına e, hamilelik sürecinde kullanabilecekleri, aynı zamanda eğer pul pul dökülme varsa cildinizde, e, ki kuruluktan zaten oluyor bu e, durum ve az su içmekten de oluyor. E, bunu giderebilirsiniz bu ürünle. E, selülitiniz varsa, çatlaklarınız varsa çok iyi geleceğine emin olabilirsiniz. Onu da bir sonraki videoda paylaşacağım. E, lütfen kanalıma abone olun ve paylaştıklarımı muhakkak izleyip uygulayın. Ama dediğim gibi bu tarz bitkisel yağ karışımlarında önce elinizde deneyi olun. Alerjiniz varsa kullanmamanız adına. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Hoşça kalın.